Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık bir dizi program ve ziyaret için bulunduğu Gaziantep'te Oğuzeli Engelsiz Yaşam Bakım, Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezi ile Yamaçtepe Engelsiz Yaşam Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'ni ziyaret etti. Bakan Yanık öğrenciler tarafından mehter marşı ile çiçeklerle karşılandı. Merkezde yürütülen çalışmaları inceleyen Bakan Derya Yanık yetkililerden bilgi aldı.
Çalışıyoruz. Bu şekilde aktif bir alanda eğitim vermeye devam ediyoruz. Kullandığınız
Ziyaret sırasında merkezlerin son durumu, yapılan çalışmalar ve yapılması planlanan projelerle ilgili değerlendirmelerde bulunan Derya Yanık, 20 yıldır vatandaşların menfaatine ve hizmetine yönelik çalışmalarını sürdürdüklerini dile getirdi.
Biz bütün insanımızın, 84 milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının, engelli engelsiz, yoksul fakir, her birimizin ortaya çıkan sosyal refaha aynı ölçüde ortak paydaş olmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Programda konuşan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Gaziantep'te engellere yönelik yapılan projelerden bahsetti.
Genel Merkez Kadın Kolu Başkanlığım sırasında parlamentodaki tecrübelerimizde bir hukuk devletinde engelli ile ilgili yapılması gereken nelerdir? Bunların hepsini Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği, vizyonu, talimatı ve İstanbul tecrübesiyle bir Türkiye tecrübesine dönüştürmek için yola çıktık. Ne götürdüysem hiç unutmuyorum, Mehmet Şimşek Bakanı arıyordu. Fatma kardeşimizin söylediği şey çok mühim. Biz engellilerin önündeki, biz kadınların önündeki, biz yaşlıların önündeki bütün engelleri kaldırmak, şehit yakınları, gaziler, bizim başımızın tacı onların yakınları, parasına, puluna, bütçesine bakmadan gereği yapılacak talimatıyla Bismillah dedik başladık.